Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Aziz dostlar, Kur'an-ı Kerim meal derslerimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu dersimizde on yedinci ile yirminci ayet-i kerimeleri işleyeceğiz Bakara suresinden. Kıymetli dostlar, bir önceki dersimizde e, kafirler topluluğunun Müslümanlarla alay etmesi, e, kendilerince güya haşa Allah'la alay etmesi gibi bir e, durumdan bahsetmiştik ayet-i kerimelerde. Ve Allahu Teala'nın onları sapkınlıkları içinde bırakması, aslında Allahu Teala'nın onlarla alay etmesiyle ilgili e, mevzular geçmişti. Tabii ki her, her derste de ifade ettiğimiz gibi e, bu dersleri birbiri ardınca takip edersek konuyu daha iyi anlarız. Çünkü her dersin konusu bazen bir önceki dersle de alakalı olduğu için zaten derslerimiz en fazla on dakika on beş dakika kadar bir süre oluyor. O yüzden bir önceki dersi dinleyip bu dersi öyle dinlerseniz çok daha istifade edersiniz. Ayrıca her zaman ifade ettiğimiz gibi mesela Kur'an-ı Kerim'i güzel bir şekilde anlayabilmemiz için Arapça sarf nahiv bilgisine ihtiyacımız var. Ama herhangi bir Arapça eğitiminiz yoksa bile bu dersleri düzenli olarak takip ederseniz Kur'an-ı Kerim'e aşinalığınız artar, kelime anlamlarını anlamaya başlarsınız. O yüzden e, hiç Arapça bilmeyenler için de bu ders serisi çok önemli, çok faydalı olacaktır. O yüzden e, düzenli olarak takip etmeye gayret edelim. Bu arada yeni derslerden haberdar olmak için kanala abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Bu videolara yorumlar yazabilirsiniz ve beğenip paylaşarak başka insanların da görüp istifade etmesini sağlayabilirsiniz. Buna vesile olursanız bir hayra vesile olan onu yapmış gibidir hadis-i şerif gereğince herkes istifade eder. Çünkü buradaki amacımız sadece ve sadece Allah rızası için beraber Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışmak, gayret etmek. Şimdi kıymetli dostlar, Estaizu billah, meseluhum onların misali, yani e, ticaret yaptılar, e, hidayete karşılık dalaleti, sapkınlığı satın alan kafirler topluluğunun bu örneği, kemeselillezi o kimselerin örneği gibidir ki istevkade tutuşturdu neyi? Naran ateşi. Onların örneği ateşi tutuşturanlar gibidir. Felemma ne zaman ki edaet aydınlatır, yani o ateş aydınlatır neyi? Mahalehu etrafındaki etrafındakileri, çevresindekilerini ne zaman ki ateş aydınlatır, zehebe götürür. Kim? Allahu Allahu Teala neyi? Binurihim onların nurlarını ve terakehum ve onları terk eder. Nerede? Fi, fi zulümatin karanlıkta. La yubsirune görmezler.
Şimdi toplu mana verelim. Onların örneği ateşi tutuşturanlar gibidir. Ne zaman ki ateş etrafını aydınlatır, Allahu Teala onların nurunu götürür, karanlıklar içinde bırakır ve onlar görmezler. Evet, şimdi devamındaki ayete geçiyoruz. Summun sağırdırlar, bukmun dilsizdirler, umyun kördürler. Fehum onlar la yerciune geri dönmezler. Bu kimseler sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler ve geri dönmezler. Aziz dostlar, Allahu Teala bu halden hepimizi muhafaza eylesin. İnsan hidayete erdikten sonra ya da sapkınlığa, delalete düşen insanların hali e, sağır, kör, dilsiz olurlar. Yani hakkı görmezler. Biz ne kadar ayet hadisten bahsedersek bahsedelim, o insanların hali değişmez. Tabii ki hiçbirimizin garantisi yoktur bu konudan. O yüzden hepimiz bu konuda birbirimize dua etmeliyiz ve şöyle dua edersek de çok daha iyi olur. Rabbimiz bizi hidayetten ayırmasın. Mesela Fatiha suresini her rekatta okuyoruz. İşte okumamızın sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani sağır, dilsiz ve kör olmamak, hakkı görmek, anlamak, anlamaya gayret etmek, ibret almak. O yüzden hidayet çok büyük bir nimettir. Elhamdülillahi alel iman, yani imanı veren Rabbimize hamdü senalar olsun diye her zaman şükür içinde olmak lazımdır. Evet. Ev ya da kesayyibin sağanak yağmur gibidir. Mines semai gökten düşen. Fihi onda vardır, yani o yağmurda ne zulümatun karanlık ve ra'dun ve gök gürültüsü ve berkun ve yıldırım. Onların örneği şöyle de olabilir, şöyledir. Yağmurda kendisinde yıldırım, gök gürültüsü ve karanlık olan gökten düşen yağmur gibidir. Yecalune tıkarlar esabi'uhum parmaklarını nereye? Fi azanihim kulaklarına. Yani o yağmur, e, yıldırım ve bu şiddetli gök gürültüsünden dolayı parmaklarını kulaklarına koyarlar. Parmaklarını koyarlar. Neden? Mine savaiki yıldırımdan, bu şimşekten, gök gürültüsünden dolayı. Niçin parmaklarını kulaklarına koyarlar? Hazaral mevti, ölümden korktukları için. Vallahu Allahu Teala halbuki muhitun kuşatmıştır bil kafirine kafirler topluluğunu.
Burayı topladığımızda ya da onların örneği gökten yağan bir yağmur gibidir ki o yağmurda şimşek, gök gürültüsü vardır ve ölüm korkusundan dolayı bu şiddetli gök gürültüsü ve yıldırımdan dolayı parmaklarını kulaklarına koyarlar. Halbuki Allahu Teala kafirler topluluğunu kuşatmıştır. Evet, yekadul berku, yekadu az daha, el berku şimşek, yahtafu ansızın alıverecekti ebsarahum gözlerini. Neredeyse o şimşek gözlerini alacaktı. Küllema ne zaman ki adae aydınlattığı zaman şimşek, lehum onlar için meşev yürürler. Nerede? Fihi o aydınlıkta. Ne zaman ki şimşek aydınlattığı zaman yürümeye başlarlar. Ve ize azleme ve karanlık çöktüğünde de aleyhim onlar için kamu kala kalırlar. Evet, o şimşek az kalsın gözlerini alacaktı. Şimşek yeri aydınlattığı zaman yürümeye başlarlar ama karanlık çöktüğünde de kala kalırlar. Velev şa'e dileseydi kim Allahu Allahu Teala lezehebe elbette giderirdi. Bisem'ihim onların işitmelerini ve ebsarihim ve onların gözlerini. Allahu Teala dileseydi onların görmelerini alır, işitme duygularını alırdı. İnnallâhe muhakkak ki Allahu Teala ala külli şeyin her şeye kadirun kadirdir. Muhakkak ki Allah her şeyin üstüne kadir olandır. Yani her şeye kadirdir. Bu ayeti topladığımızda şimşek neredeyse gözlerini alacaktı. Şimşek etrafı aydınlattığı zaman yürümeye başlarlardı, karanlık çöktüğünde de kalı kalırlar. Allahu Teala dileseydi onların görmelerini ve işitmelerini alırdı. Muhakkak ki Allahu Teala her şeye kadirdir. Kıymetli dostlar, on yedinci ile yirminci ayet-i kerimelerin manalarını bu şekilde verdik. Şimdi bu musaftaki toplu manayı hep beraber okuyalım. Evet. Bunların durumu bir ateş yap- yakmak isteyen kimsenin durumuna benzer. Ateş çevresindekileri aydınlattığında Allah nurlarını gideri verip kendilerini karanlıklar içinde bıraktı. Artık bunlar görmezler. Sağırdırlar, dilsizdirler, kördürler. Artık bunlar dönmezler. Yahut gökten boşalan bir yağmur hali gibidir ki onda karanlıklar var, bir gürleme, bir şimşek var. Yıldırımlardan ölüm korkusuyla parmaklarını kulaklarına tıkıyorlar ve Allah kafirleri kuşatmıştır.
Şimşek neredeyse gözlerini kapıverecek, önlerini aydınlattığında, aydınlandığında ışığında yürüyorlar, karanlık üzerinde çöktüklerinde dikilip kalıyorlar. Allah dilemiş olsaydı elbet işitmelerini ve görmelerini de alıverirdi. Şüphe yok ki Allah her şeye gücü yetendir. Rabbimiz okuduğumuz bu ayet-i kerimelerin e, dehşetli manasından hepimizi muhafaza eylesin. Aziz dostlar, burada işte hidayete, sapkınlığa düşen kişilerin halinden bahsediyor. Mesela günümüzde kafirler topluluğuna baktığımızda, yeryüzünde Müslümanlara zulmeden bu kafirlere baktığımızda onlarda ne insanlık namına bir haslet var ne de bir duygu düşünce var. Küçücük masum çocukları, insanları suçsuz yere sırf Müslüman olduğu için zulümle ciddi anlamda ortalıkta bir sıkıntı, bir zulmet yapıyorlar. İşte hidayetten yoksul olan insanların insanlık özelliğinin gittiğine dair bu ayet kerimeleri görüyoruz. Yani onlar sağırdır, dilsizdir, kördür. Ne kadar anlatılsa anlatılsın bazen hidayet gelmiyorsa gelmiyordur. O yüzden Rabbimiz bu halden hepimizi muhafaza eylesin. Aziz dostlar, dediğimiz gibi bu videoları sırasıyla düzenli olarak takip etmeye gayret edelim. Rabbimiz bildiklerimizle hakkıyla amel eden kullarından eylesin bizleri. Bilmediklerini de öğrenme gayreti içinde bulunanlardan eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.